Evet, merhaba arkadaşlar. Yaren arkadaşımızla şu anda satranç dersi yapıyoruz. Yaren arkadaşımız mat çalışması yapacak şimdi. Evet, hadi bakalım Yaren. Ee, nasıl yapıyoruz bir bakalım. Kalemiz var. Ve tek hamlede mat yaptık. Yeni bir alıştırma. Bu sefer yine iki kalesi var siyahın. Biz beyaz oyuncuyuz. Önce evet kale feda ettik. Sonra da vezirimizle kalesini yiyip mat yaptık tekrar. Yeni bir alıştırma. Şah kaçamıyor. Tek hamlede yine mat. Evet, bu biraz daha zor bir alıştırma. Bakalım Yaren bunu nasıl yapacak? Evet. Bir fazla gidince o bizi yedi tabii. Kırmızıya döndü. Halbuki fileyi yedirmemeliydik vezirimizi. Bir geriden çekseydik e, o zaman fili yiyemezdi. Yani değil mi? Yesek de artık ye bakalım. E, o şah bizi yer. Tekrar başa dönelim o zaman, şuraya bas. En başa gelmiş olalım. Bir daha bas geriye. Veziri biz kaptırıyoruz. İlk hamlede şah çekip köşeye sıkıştırmamız lazım şahı. Köşeye nasıl sıkıştırırız? Nereden şah çekersek vezirle? Evet, köşe, evet, değil mi? Şimdi artık şah çekebiliriz bak. Hmm. Şimdi vezir fedası yapacağız. Ve artık kaleyle şah çekersek mat olur. Evet, bu şekilde. Evet. Böyle mat çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Bir tane daha çekelim. Güzel. Gayet iyi gidiyorsun. Harika. Pekala. Şimdilik bu kadar. Burada noktayı koyalım. <laughs> Tamam.